Arkadaşlar merhaba. Yeni bir P U B G videosuyla daha birlikteyiz. Abi yeni videolarda ses olsun deyip duruyordunuz. Artık P U B G Mobile'in yeni videoları sesli bir şekilde gelecektir. Şimdi oyuna başlayalım hadi. Hatta şöyle I D'mi de göstereyim ekleyen olursa. Benimle oyun oynamak isteyen bu I D numarasını kaydetsin. Arkadaşlar ses var mı? üç numara, bir numara ses geliyor mu gençler?
Not a problem. I won my last match.
Arkadaşlar ses geliyor mi?
E?
Ew.
kırk üç seksen.
Charge! Let's fight together.
Öyle bro.
Kardeşim beni takip edin size zahmet.
Let's fight together.
Kaç numarasın sen?
Charge! I won my last match.
Awesome.
Aga direkt Bloomsday'e iniyoruz, tamam mı? Direkt silah alan adam indirsin bak.
Okay.
En son loot yaparız hadi.
Charge! Not a problem. I need attachments.
Oğlum kayıttayken ses gelmiyor ya. Niye böyle oldu?
Help!
Aha.
Watch out!
Bak ya pusmuş bir de. O ev. <clears throat> O ev evladım. Ya oğlum.
Please recall me. Got it.
Adam burada pusmuş ya. Böyle bir işsiz yok ya.
Someone has been here.
dört numara bekle, çağrı gönderiyorum bekle.
Aga siz burayı bırakmayın bak. Buraya gelirler yine. bir üç burada durun.
Awesome.
Helal.
Please recall me. Got it.
dört numara tamam dedim, çağrı yollayacağım.
Watch out.
Beni indirmezlerse tabii. Aha. Oğlum burada hep korkmuşumdur ha var ya. Bak kesin biri pusu ya. Ben gidiyorum ama. Hakkınızı helal edin. Ha? Ya ben biliyorum abi ya. <clears throat> Üç kişi birden buraya gelmiş ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Aga üç kişi birden çıktılar sağlı sollu ya. Oraya gitmeyin abi, orası sıkıntı ya. İki kişi var orada. <coughs> Üç numara helal lan. Oğlum indiriyordun az daha.
Awesome. Please recall me.
Git git, beni vurdukları yere git. Çağrıyı oradan gönder. Git abi, biterse de bitsin, yapacak bir şey yok.
Not a problem. Watch out.
Baboş bir derdim var sorma. Kanka git git. Onlar gitti oradan. üç numara. üç numara. Aha bak oradalar ha. Leha leha leha. Ola vursana.
Watch out.
Ya oğlum ne yapıyor bu ya? <laughs>
Please recall me. Got it.
Bir numara sen de girsene oradan kanka yavaş yavaş. Bak adam çarpışıyor orada. Gir arkalarından, ikisi de o tarafa bakıyor.
Someone has been here.
Sen çağrı gönder bana gizliden.
Please recall me. Awesome. Awesome.
I'm recalling
Awesome. Calling a teammate.
Helalsiniz birader, bu oyun bizde. Asılın biraz daha.
Thanks. Not a problem. Awesome. Thanks.
Dört numara yanıma gel. Dört numara. Bin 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 bin. Şimdi arkadaşlar.
Güvenlikle alakalı hiç.
Oğlum ben kayıt alıyorum. Kendi sesim gelmiyor ya. İşin kötü tarafı. Oyunun sesini de duyamıyorum. Çok kısık geliyor.
Someone has been here. Someone has been here.
Araç araç araç.
Watch out!
Someone has been here. Awesome. Someone has been here.
Gel gel kaldırma kaldırma gitti kaldırma.
Sür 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 sür, işaretlediğim yere sür. Bak oraya gitti.
Someone has been here. Help! Watch out! Awesome. Awesome.
Thanks.
Not a problem.
Hadi lan al şunu. Vallahi billahi ya. Uh. dört numara yakın oynayın bize abi. <clears throat> dört numara bize yakın oynayın. üç, dört gelin abi, hadi oyunun sonuna geldik.
Watch out! Help! Watch out! Marked a vehicle. Watch out!
Hadi be. Oğlum tepende.
Help!
Kanka tepende niye vurmuyorsun? Bir numara ikisini de bitir kanka, kaldırıyor.
Please recall me.
Sen tam tepelerine insen onların.
Öldüreceğim onları.
Aynen öyle yapın.
Benim telefonum çaldı dostum. Telefonum çaldı, o yüzden vuramadım.
Tamam tamam sorun yok kanka. Sen onların tepesine in artık. Hadi alalım oyunu, kayıttayım ha.
I'm recalling a teammate.
Video kaydındayım.
Thanks.
Excellent work.
Hadi be abi alın be. Lan ekran kaydına değsin. Vur onu. Arkanda arkanda lan oğlum.
Help!
Hadi be.
Kanka onun, onu alırsın bak. O taşın arkasında sana sıkanı var ya. Biter bu oyun hadi.
Awesome. Thanks.
Hadi be. Arkadaş sona kadar gelmişiz ha. Neyse şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Abone olun, videolarımı beğenin.